Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İdgamın kısımlarından e, vacibi gördük. Caizi gördük mü şey? Yasin yok.
Yok yok, sadece vacibi gördük Seydam.
Bir mümteni vardır, değil mi? Bir de caiz vardır.
C- evet.
Vel idgamu mümteni'un.
Caizi bundan sonra anlatacak.
Evet. Vel idgamu idgam mümteni'un. Yani şu bahsedeceğimiz bahsedeceğimiz yerlerde idgam yapılmaz. Nerede mümtenidir? Nerede idgam yapılmaz? Fi kulli fi'lin, her fiil ki ittasala bihi ed-damirul barizu el merfu'u el mutaharriku. Harekeli merfu bariz damirin bitiştiği yerde orada o fiilde daha ne yapamayız? İdgam yapamayız. Keta'il hitabi, değil mi? Ve ta'il mütekellimi ve nunihi fil madi, mazide mütekellim tası, mütekellim nunu ve nunu cemaatin nisai, cemi müennes nunu mutlakan gayb olsun, muhatap olsun fark etmez.
Evet.
Madiyen kâne ev gayrehu, mazi de olsa, diğer fiiller de olsa buralarda idgam yapılamaz. Mücerreden kâne ev meziden fihi, fiilimiz istersen mücerret olsun, istersen mezdu fihi olsun. Mebniyen lil faili ev el mef'uli yahut da fail veyahut da mef'ul için bina edilse de fark etmiyor. Niye? لِأَنَّ هَذَا هَذَا damire, bu merfu, muttasıl, bariz damir, evet, yaktedi en yeküne ma kablehu sakinen, ma kablinin sakin olmasını gerektirir ki ve huve ethani minel mütecaniseyni. Ee, normalde idgamın olabilmesi için birincisi sakin, ikincisi, ikincisi hareketli olması lazım ve burada tam tersi. İkincisi burada <clears throat> ne olmuş oluyor? Burada sakin olmuş oluyor. Yecibu en yekune
Bir saniye Seydam. Evet.
yecibu, evet. Yani minel mütecaniseyni felâ yumkinu el idgamu. Dolayısıyla idgam buradan olmaz, mümkün olmaz. Ve abbara an cem'i an cemi'i zâlike bi kavlihi. Bunların tamamını Musannif Hazretleri örneklendirerekten tabir etti. Yani örne, örnekleri verdi. Yerlerini e, veya idgamın yani idgamın mümkün olmadığı yerlerin tanımını yapmadı, tarifini yapmadı, örnekle anla dedi. Fi nahvu mesela medettu ve medetna ve medette ila medettunne. Yani Medette, medettuma, medettum, medetti, medettuma, medettunne ve e, medetne ve yemdutne ve temdutne ve umdutne ve la temdutne hâzihi emsiletu nuni cemaati nisai cem müennesin dahil olmuş olduğu örnekleri de vermiş oldu. Buralarda idgam olamaz. Vel idgamu caizun, yani idgamın kısımlarından bir tanesi de caiz olmasıdır. Yani orada idgam yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz de. İza, ne zaman? İza dakhala el cazmu ala fi'lil vahidi müfret müzekkere cezmedici dahil olursa eyye cazmin kâne fark etmez. Cezmedicilerden hangisi olursa olsun. Feyecuzu ademul idgami, idgamın olmaması caizdir. Nazaran neye bakıyoruz? Nazaran ile enne şartel idgami, idgamın şartı taharrukul harfi thani, ikinci harfin harekeli olmasıydı. Ve huve sakinun huna, o da nedir? Sakindir. Dolayısıyla fela yudgamu, idgam edilmez. Ve yukalu lem yemdud ve huve lugatul hicaziyyine, bu da Hicazların kullanmış olduğu lugattır. Kale eşşairu, Hicaz lugat, e, Hicaz'a bağlı, Hicaz bölgesinde yaşayan şairlerden bir tanesi şöyle demiş. Ve men yeku za fadlin, kim ki elinde malı olursa feyebhal bi fadlihi, o elindeki fazla malıyla cimrilik yaparsa ala kavmihi, tanıdıklarına dağıtmazsa, infak etmezse yustagna anhu ve yuzmem, İnsanlar da ona e, ne yapmazlar? Muhtaç olmazlar ve onu da zemmederler, yererler. Ve yuzmem diye burada idgam yapılmamıştır, caizdir. Çünkü
Seydam burada e, şimdi Hicaz lügatı dedi ya. Buna göre yani bu durumda idgam yapılmaması daha mı fasih oluyor?
yok, ikisi de yerine göre, yani burada şiirde tabi veznin muhafaza, muhafazası, muhafaza edilmesi lazım. Normalde idgamın yapılması daha da fasihtir. Niye?
Hmm.
Çünkü iki tane misleğinin e, okunması biraz ağırdır. <clears throat> فَاِنَّ قَوْلَهُ وَيُذْمَامْ مَجْزُومٌ لِكَوْنِهِ عَطْفًا عَلَى يُسْتَغْنَى, değil mi?
Tamam Seydam. Evet.
Yustaghna'nın üzerine atıftır. Ve huve cevabı şartı, şartın cevabıdır. Dolayısıyla oraya atfedilen de cezmediliyor. Yani men yeku, menin cevabında da cevabıdır.
Ve yecuzu el idgamu, idgam da caizdir. Nazaran ile enne sukune aridun. Buradaki sukun arızidir. La i'tidade bihi, ona itimat edilmez. Fe yuharraku ethani ve dolayısıyla ikincisi ne olur? Harekelendirilir. Ve yudgamu fihi el evvelu ve birincisi kendisine idgam edilir. İkincisine. Fe yuqalu lem yemuddu, lem yemudda, lem yemuddi biddammi evil fethi evil kesri. Damme de verebilirsiniz çünkü aynel fiilinin harekesi dammelidir. Fethayı verebilirsiniz çünkü hafiftir. Kesreyi verirsiniz çünkü İzâ hurrike es-sakin hurrike bil kesri kaidesine binaen sakin hareketlendirildiği zaman kesre verilir. Kime seyeti inşallah Teala, Allah Teala müsaade ederse ileride gelecek, değineceğiz bunlara. Ve huve lugatu Beni Temim. Bu da Beni Temim'in lugatıdır. Vel evvelu huve el akrabu ilel kıyası. <clears throat> Birincisi nedir? Ee, kıyasa daha yakındır. Ve fi tenzili ve la temnun testekthir diye gelmiş. Yani e, evet, bizim Taftazani Hazretleri öyle dedi ama idgam etmek
Neden burada burada birinci derken dammeyi mi kastediyor?
yok şeyi
İ- İdgam yapılmamasını.
İdgam, idgamın yapılmamasını kastediyor.
Ha, anladım. Ama öyle değil diyorsunuz.
Yani yerine göre değişir.
Tamam Seyda.
Şimdi o ayette örnek verdi ama o ayet bir önceki ayetlerle bir sonraki ayetlerle uyumluluk arz ettiği için
Hmm.
orada idgam olmaya olmamıştır. Fe in kulte inne sukune fi medette tuti fark etmez ve nahvihi eydan aridun. E buradaki sukun da arızidir. Felime la yecuzu fihi el idgamu. Niye peki burada idgam caiz olmadı? Kultu. Ben şöyle cevap veririm diyor. Li'enne hâzihi demaire, çünkü bu zamirler ke cüz'in minel kelimeti, kelimeden bir cüz gibi olmuşlardır. Ve sukkine ma kableha delaleten, evet, ve sukkine ma kableha, ma kabli sakinleştirilmiştir. Niçin? Delaleten ala zalike, buna delalet etsin diye. Yani o e, ya da şöyle de orayı farklı nuskalarda ve sukunu ma kabli ve sukunu ma kableha dalletun ala zalike, öyle de ibare gelebilirdi mesela. Belki de bazı nuskalarda öyledir. <clears throat> Yani o ma kablinin sakin olması o e, damirin o fiilden bir cüz gibi olduğunun bir alametidir. Bir işaretidir. Felev hurrike lezale el garadu, şayet hareketlendirilseydi o ikinci harf Yani o damirden bir önceki harf hareketlendirilseydi o gaye ortadan kalkardı. Yani o e, failin fiilden bir cüz gibi olduğu şeyi ortadan kalkardı iddiamız. Ve leennel idgâme mevkûfun alâ taharrukü thâni. İdgam ikinci harfin hareketli olmasına bağlıdır. Ve huve mevkûfun alel idgâmi. Ve huve mevkûfun alel idgâmi. O da idgama bağlıdır. Yani idgam varsa ikincisi harekelidir. İkincisi harekeli ise idgam vardır. لِأَلَّا تَتَوَالَى الْحَرَكَاتُ الْاَرْبَعُ. Ta ki dört tane harf peş peşe aynı cinsten olan dört tane harf hareke gelmesin. Dört tane hareke. Feyelzemu eddevru, dolayısıyla devir lazım gelir böyle dersek. Ve ve fi hâzâ nazarun, burada da bir problem vardır. İz çünkü taharrükü thani, ikincisinin harekeli olması la yetevakkafu alel idgami, idgama bağlı değildir. İdgam ona bağlıdır. Bel ala iskanil evveli. Yani e, idgam neye bağlıdır? Birincisinin sakin olmasına bağlıdır ki ve cüz'ul idgami.
Hı. Olmasın, evet.
Bu da idgamın cüz'udur. La, la nefsuhu. İdgamın kendisi değildir. Dolayısıyla devir lazım gelmiş olmaz. Onu demek istedi. Ve innema kâle ala fi'lil vahidi dedi. لِأَنَّ الْاِدْغَامَ وَاجِبٌ فِي فِعْلِ الْاِثْنَيْنِ. Tesniyelerde çünkü idgam vaciptir. Ve fi'li cemaati zukuri, cem müzekkerlerde de idgam vaciptir. Ve fi'lil vahidetil muhatabeti, müfred müennes muhatabada da yine idgam vaciptir. Keme merre. Nasıl ki geçti. Örnekler verildi. Ve mumteniun fi fi'li cemaati nisai ve cem müenneste de idgam nedir? Mümtenidir.
İmkansızdır. Evet.
Evet. Fel caizu fi fi'lil vahidi, e, caiz olan idgam nerededir? Müfred müzekkerdedir. Galiben ka, gaiben kâne ev muhataben ev mutekellimen fark etmez. Gayip olabilir, muhatap olabilir, mütekellim olabilir. Ve kede fil vahidetil gaibeti, müfred müennes gaibede de aynı şey geçerlidir. Ama ve lafzul musannifi la yuş'iru bizalike. Musannif Hazretlerinin ibaresi bunu buna işaret etmiyor. İz çünkü la yendericu fi fi'lil vahidi el vahidetu diyor. Çünkü fi'lil vahid deyince müzekkerdir. E, müennes sırası oraya ne olmuyor? Girmiyor.
Evet.
Ve la yasihhu en yukale, şöyle söylense sahih olmaz. El muradu fi'lu şahsil vahidi, şahıs diye alalım, daireyi biraz daha genişletelim. Bayan da olabilir, erkek de olabilir bu şahıs. Müzekkeren kâne ev müennesen, niçin böyle söylemek sahih olmaz? لِأَنَّهُ يَنْدَرِجُ ف۪يهِ حِينَيْذٍ فِعْلُ الْوَاحِدَةِ الْمُخَاطَبَةِ. O zaman müfret müennes muhataba da buraya girer. Halbuki vel idgamu fihi vacibun la caizun. Orada idgam vaciptir, caiz değildir. <clears throat> Allahümme illa yukal, ancak şöyle söylenebilir. Yani kad ulime hukmuhu min kablu. O müfred müennes muhatabanın hükmü geride anlaşılmıştı. Fehuve fi hukmül müstesna. Ee, sanki o müstesna gibi değerlendirilir. Ve la yahlu an taassufin. Tabi böyle dememiz de biraz zorlamadır, tekellüftür. Fehâzel mudari'u el meczumu, bu meczum olan fiil muzari la yahlu, şundan boş değildir. Min en yekune meksurel ayni ev meftuhahu ev mezmumehu. Fiil muzarimiz meftuh olur, aynel fiili veyahut da mazmum olur veyahut da meksur olur. Fe in kâne meksurel ayni, eğer aynel fiili kesreli olursa ke yefirra ey yehrabu, yani böyle firar etmek, kaçmak, korkmak. Ev meftuhahu, fethalı olursa ke ya'addu eşşey'e, bir şeyi ısırmak böyle. Ve ya'addu aleyhi ey ye'huzuhu bissinni, dişleriyle tutmak. Fetekulu, sen söylersin la, evet, lem yefirra lem yefirri ve lem ya'adda ve lem ya'addi bi kesri lami ve fethiha. Burada lamel fiilini kesreyle de okuyabilirsiniz, fethayla da okuyabiliriz. Emmel kesru, niye kesreyle okuyoruz? Feli enne sakine, çünkü sakin ide hurrike, hareketlendirildiği zaman hurrike bil kesri, kesriyle hareketlendirilir. Niye? Lima beynel kesri ve sukuni minet minet teahi. Çünkü e, sukunla kesri arasında bir kardeş, ikisi kardeştir. Ve li ennel cezme kad cu'ile ivaden anil cerri, artı fiillerdeki cer, isimlerdeki fiillerdeki cezim, sukun, isimlerin isimlerdeki cerrin mukabilindedir. Tam tersini söyleyebilirsiniz. İnde taazzurul cerri, Eğer cer imkansızsa yani fil efali, yani fiillere biz kesreyi vermiyoruz, cerri vermiyoruz, cezmi veriyoruz. İsimlere de aynı şekilde e, cezmi vermiyoruz, cerri veriyoruz. Fekeza cu'ile el kesru iveden anis sukuni inde taazzuru sukuni, yani sakin okuyamadığımız isimlerde onlara da bu sefer ne yapıyoruz? Kesreyi veriyoruz. Ve emmel fethu, fethaya gelince felikevnihi ehaffe, daha hafiftir. Ve leke en tekule, şöyle de diyebilirsin. El kesru fi lem yefirri li mutabaatil ayni. Aynel fiiline mutabaattan dolayı kesreyi vermişiz. Ve keze el fethu fi lem ya'adda. Lem ya'adda'da da dersin ki o fethayı niye verdik? Aynel fiiline tabi kıldığımızdan dolayı. Aynel fiili fethalıdır. Bu da fethalı olsun diyebilirsin.
Evet.
Ve ve tekulu lem yefrir ve lem ya'dat bi fekkil idgami. İdgamı burada açıyorsunuz. Çünkü caizdi. İdgam yapabilirsiniz de yapmayabilirsiniz de. Tabii e, <clears throat> şey demin Taftazani biraz e, sanki idgamın olmaması daha iyidir dedi ama bizim musannif de önce idgam idgamlı olan örnekleri verdi. Daha sonra fekki verdi. Tamam mı şey Yasin?
Evet Seydam.
Kema huve lugatul hicaziyyin. Ve hakeza hukmu yakşa'irre yakşa'irru ve yahmarru ve yahmarru. Yani tekulu lem yakşa'irre lem yakşa'irri ve lem yahmarra lem yahmarri ve lem yahmarra lem yahmarri bi kesril lami ve fethiha. Burada iki türlü de okuyabilirsin. Lima merre ve lem yakşa'rir. Fek de yapabilirsin. Ve lem yahmarir ve lem yahmarir. Bifekkil idgamı, idgamı fek ediyorsunuz, açıyorsunuz. Ve kesri ma kablel ahiri, bir de ma kabli, ahirin ma kablinde kesriliyorsunuz. لأن نقدر الأصل في يحمر ويحمار ويقشعر. Şöyle takdir ediyoruz. Yahmarir ve yahmarir ve yakşa'rir. Meksure ma kablel ahiri. Ahirin ma kablisini kesrediyoruz. Ve fil madi meftuhahu. Mazide ise sondan bir öncekisini fethalı takdir ediyoruz. Hamlen alel ahavati. Diğer kardeşlerine hamlediyoruz. Kinamızda ictema'a diyoruz. Yectemi'u ve istahrece yestahricu ve kavluhum, e, Arapların şu sözü ir ava yer'avi ve ihva ve yahvavi, yani şunu ispatlamaya çalışıyor. Mazide sondan bir öncekisi fetalı olur. Yedullu aleyhi, yani sondan bir öncekisinin fetalı olduğuna delalet ediyor.